Evet, üç dört beş endeneme hakkında yorumum. Ee, akşamda cevap anahtarı açıklanınca e, sorularla birlikte netimi açıklarım. Ee, öncelikle deneme e, atmosferi tam beklediğim kadar aşırı katı değildi. Mesela ben sabah sıkıntı yaşadım. E, yetişmekte aşırı zorluk çektim. E, sınava giriş belgesini almakta, e, çantamı bırakmakta falan bunlarda çok zorluk çektim. Bayağı uğraştım, bıraktım. Telefonsuz, çantasız, hiçbir metal eşyasız girdim sınava. Ama sınava girdiğimde bana dedi ki arama yapılmayacak. Ben dedim nasıl yani? Arama yapılmayacaktı. Ben ne, dedim neden bu kadar uğraştım? Yani telefonunuzu kapatıp girebilirsiniz dedi yani. Bilmiyorum, sınav ortamı o kadar aşırı beklediğim kadar değildi ama yine de idare ederdi. E, sınavın kalitesi hakkında e, klasik bir T Y T'ydi. Yani o atmosferi vermişti, o e, bunaltıcılığı üstümüze o bunaltıcı etkisini verebiliyordu. Yani ufak ufak aralarda zorlamıştı ama öyle aşırı zor bir sınav değildi. E, daha çok böyle T Y T e, iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi ikinin karışımı gibi bir sınavdı. Hoştu, kaliteliydi. Yani ÖSYM, yani direkt bu T Y T olsa şaşamayacağımız bir sınavdı. Beğendim açıkçası. Yani zaten bu üç dört beş bu deneme işinde hiçbir zaman yanılmıyor. Hep güzel yapıyor. Yani diyeceklerim bu kadar. Akşam da e, netlerimle birlikte tekrar bir video çekerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yani, yani ders ders yorumlayacak olursam Türkçesi e, orta ve üstü denilebilir. Matematik kısmı orta, fen kısmı orta, sosyalde orta. Yani hepsi ortaydı. Bir tek Türkçesi orta ve üstü ki biliyoruz ki zaten ÖSYM de bunu yapıyor yani. Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.